Yepyeni bir vlogdan herkese selam arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma ve haftalık vloga başlıyoruz. Normalde haftanın başından başlatılması gerekiyor bu tarz vlog videolarının ama pazartesi ve salı günleri kanala full video çektim. Çarşamba günü o videoların hepsini editledim ve YouTube'a yükledim. Perşembe günü yani dün de bütün gün temizlik yaptım arkadaşlar. Mutfağı dip köşe temizledim çünkü bayağıdır temizlik yapmıyordum. Mutfak dolaplarının tamamını boşalttım. Rafların hepsini sildim. Böyle bardaklar, tencereler, tabaklar falan kaymasın diye altına serdiğimiz o muşambaları değiştirdim. Yerine yenilerini koydum. Normalde o muşambaların atılmaması gerekiyor aslında. Hani silinebilir normalde ama ben daha temiz olmasını istediğim için yenilerini koymaya karar verdim. Çünkü iki senedir falan duruyorlardı. Aynı şekilde benim beyaz eşyalarım inox olduğu için onların üzerini sık sık temizlemek gerekiyor. Çok fazla parmak izi ve su izi oluyor. Onları temizledim. Fırınım siyah cam. Onda da çok fazla iz oluyor. Onu da temizlemek gerekiyor. Fırınımın içi de gri olduğu için çok fazla kir gösteriyor. Yani mutfakta çok sık temizlik <laughs> yapmam gerekiyor arkadaşlar. Dün de bütün gün mutfak temizliği yaptığım için vloga bir türlü giriş yapamadım. Annemleri davet ettim akşama da yemeğe. Çünkü korona olduğumuzdan bu yana bayağıdır görüşmüyoruz. Yani bir kere gittim onlara oturmaya ama çok kısa kaldım. Çünkü hastalıktan daha yeni çıkmıştık. Hala üzerimde virüs olabilir düşüncesiyle çok rahat edememiştim. Hani birkaç saat sadece onları görüp eve gelmiştim. Ama bugün uzun bir akşam geçireceğiz. Dışarıdan balık sipariş ettim. Ama evde kızartmayacağım. Hazır mutfağı bu kadar temizlemişken gerçekten kızartmakla uğraşamam. Çok sık temizlik yapmayı sevmediğim için ve son zamanlarda çok fazla da fırsat bulamadığım için temizliğe hazır orası <laughs> temizlenmişken öylece kalsın istiyorum. Balığı aldığımız yerde pişirme hizmeti de var. Minik bir ücret karşılığında. Pişirilmiş haliyle akşam yedi gibi evde olacak. yedi gibi de annem babam gelecek. Ama öncesinde tabii benim biraz hazırlık yapmam gerekiyor. Saat şu anda beş buçuk. Çorba yapacağım. Süzme mercimek çorbası. Yanına da biraz böyle bol soğanlı, bol kıvırcıklı bir salata yapmayı düşünüyorum. Bu kadar da yeter artık. Yani doyasıya balık yiyeceğiz. Yanına ekstra bir şey yapmayacağım. Çorbayı, salatayı falan da sizlere göstereceğim zaten. Şimdi benim bir an önce mutfağa gidip işlerimi halletmem gerekiyor. Evet, balıklar geldi. Annem de sağ olsun zeytinyağlı biber dolması yapmış. Ben çok seviyorum diye. Size şimdi bir de sofrayı göstereyim. Güzel gevrek yapmışlar bu sefer balığı. Çok güzel görünüyor. Şimdi balıkları soğutmadan hızlıca hemen yemeğimizi yiyelim. Sonra tekrardan görüşürüz. Bu ne biçim filtre ya? Yemeğimizi falan yedik. Şimdi çekim odasına girdik kardeşimle. Işıkları falan yaptık. Güzel bir fotoğraf yakalamaya çalışıyoruz.
Selam.
Biraz utangaç. Yavaş yavaş alıştıracağım onu da bu vlog işlerine. Şimdi ona fondöten seçeceğiz. Elimde çok fazla fondöten olduğu için her ay bana fondöten almaya geliyor. Bu kız kardeşler gerçekten ablalara birazcık çöküyorlar. Onu fark.
E ne diye varsın?
Ne diye mi varım?
<laughs> Ablasın sonuçta.
Abla olmak çok zor. Tekrardan merhabalar canlarım. Bugün günlerden cumartesi. Biz sabah on bir on bir buçuk gibi falan uyandık. Bir kahvaltı yaptık. Saat şu anda üçe geliyor. Kuaföre gidiyorum. Keratin bakımlı düzleştirme etkili fön çektireceğim arkadaşlar. Uzun süre kalıcı olduğu söylenen bir fön bu. Daha önce çektirenler var mı aranızda bilmiyorum ama ben ilk defa çektireceğim. Kız kardeşim benim çok sık yaptırır aslında bu bakımı. Ama ben çok sıcak bakmıyordum. Çünkü genelde saçlarımı uzun kullandığım için, uzunken dalgalı halinde sevdiğim için pek ihtiyaç duymuyordum. Ama kısa kestirdiğimden bu yana birazcık düzleştirme konusunda sıkıntı yaşıyorum. Yani çok sık saçlarımı düzleştirmem gerekiyor ve bu benim için çok büyük bir zaman kaybıymış gibi geliyor. Çünkü ben neredeyse her gün saç yıkayan birisiyim ve bu sebepten dolayı sürekli olarak saçlarımı fön çeker halde buluyordum kendimi. Şimdi Pendik tarafında bir kuaföre gideceğiz. Randevumu falan aldım. Saat üçte orada olmamız gerekiyor. Kuaför çok kalabalık. Yani az önce Instagram üzerinden hikayelerine baktım ama yani bildiğiniz ana baba günü şu anda. Orada sizler için aşamaları çekmeye çalışacağım. Ama inanın çok emin değilim. Çünkü henüz sosyal fobimi yenebilmiş değilim <laughs> arkadaşlar. Yani kusura bakmayın. Yani daha yeni yeni alışmaya başladığım için yani böyle çok yakınıma sokup belki video çekebilirim etrafa çok fazla duyurmadan. Ama son halini falan sizlere göstereceğim. Bir de bu fön olayının saçların yıkandıktan sonraki halini göstermek istiyorum sizlere. Aslında bu fönün en önemli aşaması bu bence. Çünkü ilk gidip fön çektirdiğiniz zaman saçlar çok güzel fönlü oluyor. Yani bir iki gün falan onu yıkamadan bekletmeniz gerekiyormuş galiba. Sonra yıkadığım zaman neye dönüşecek ben onu çok merak ediyorum. Sizin de merak edeceğinizi düşündüğüm için mutlaka onun da videosunu çekeceğim. Şimdi biz yola çıkıyoruz. Benzin falan aldık. Kuaföre girince tekrardan çekmeye çalışacağım. Şimdi indim arabadan, Gökhan beni bıraktı. Ama <laughs> yanlış kuaföre geldiğimi düşündüm ilk anda ama değilmiş. Talha ile Talat ismini karıştırmışım galiba. Yani inşallah doğru kuaföre gelmişimdir. Bu arada bu kuaföre de ilk defa geliyorum. Arkadaşımın önerisiyle geldim. Bir de çok trafik vardı. Acayip yani yol çalışması falan varmış pazar günü. Ne yol çalışması o da ayrı bir konu tabii de. Zaten geç kaldım. Bir an önce girip işlemlerimi başlatmak istiyorum. Şu an o kadar kalabalık ki anlatamam. Ben normalde randevulu gelmiştim saat üçte alınması gerekiyordu ama hafta sonu gelmekle dünyanın en saçma kararını vermişim. Çünkü Gökhan dedi ki işte hafta sonu al randevunu, ben seni bırakırım, akşam da alırım, uğraşmazsın yollarda dedi ama saçma bir karar olmuş. Keşke hafta içi gelseydim. Buhardan alev alacak <laughs> neredeyse her yer. Şimdi işleme başladık. Saçlarımı falan yıkadılar. Böyle biraz beklemem gerekiyormuş. Sonra durulayacaklar. Vlog çekeceğimi söylediğim için de beni daha sakin bir yere alacaklar Allah'tan. Çünkü burası o kadar kalabalık ki kendi konuştuğumu bile duyamıyorum.
Bakalım nasıl olacak ya, bir heyecan bastı, bir garip hissediyorum kendimi. Saçlarım yıpranır mı yıpranmaz mı korkusu var. Şurada şöyle güzel bir ışık buldum, gün ışığı. Şu anda bütün keratin saçlarıma uygulandı. Bayağı ince ince tarayarak, her yere nüfuz etmesi sağlanarak uyguladılar. Biraz bekleyecekmişim kırk kırk beş dakika kadar. Sonra böyle bir makinenin içine sokacaklarmış beni galiba. Tam olarak adını bilmiyorum. Söylediler ama şu anda yine unuttum. Yani bir, bir saat kadar falan bekleyeceğiz. Sonra normal bir fön çekecekler galiba. Sonra üzerinden bir de düzleştiriciyle geçeceklermiş. Keratini, o ilacı uyguladıkları yer çok sakin bir yerdi ve ışığı çok güzeldi. Çok güzel video çekebiliyordum orada ama şimdi çok kalabalık bir yerindeyim kuaförün. Etrafta da çok fazla kişi gelip geçiyor. Rahatsız olurlar korkusuyla çok fazla video çekemiyorum ama yine de mümkün olduğunca aşama aşama sizlere göstermeye çalışıyorum. Şu anda beni böyle bir makineye aldılar. Bu böyle hem üstten hem sağdan hem de soldan sıcaklık veriyor saçlarıma. otuz beş kırk dakika kadar bu sıcaklıkta bekleyeceğim. Şu anda ensemden su akmaya başladı bile. Çok sıcak çünkü. üç dört gündür oje sürmüyordum. Tırnaklarımı biraz hava aldırıyordum. Çünkü böyle yeşilli, sarılı, turunculu çok fazla oje sürdüm geçen haftalarda. Onlar da biraz tırnakta sararma yapıyor arkadaşlar. O yüzden ben böyle işte sarartma etkili ojeleri kullandıktan sonra bir üç gün kadar oje sürmemeye çalışıyorum. Bayağıdır dinlendiriyordum. Dedim ki yani otuz beş dakika burada bekleyeceğim. Hiç değilse ojelerimi süreyim. Ay, kuaförün en boş tarafına geçtiğim için maskemi indirebilirim diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, otuz beş kırk dakika kadar bu makinenin içerisinde bekledikten sonra şimdi saçlarıma sanırım bir fön çekecekler. Fön makinesiyle fönü çektiler. Birazdan da üzerinden düzleştiriciyle geçecekler. Ama birazcık böyle bir yağlı görüntü var. Böyle biraz da pırasa gibi duruyor saçlarım. İlk iki gün böyle duracakmış saçı yıkayana kadar. Saçı yıkadıktan sonra çok daha doğal bir düzlüğü olacakmış. Evet, saçlarım tamamlandı. Şu anda bayağı bildiğiniz jilet gibi fönlük görünüyor. E, tuzsuz şampuan falan önerdi. Şimdi çıktım kuaförden. Hava biraz <laughs> karardı tabii. Kuaförlerde insanlar zaman algısını kaybediyorlar bence. Yani saat üçte girdim ve şu an saat yediyi gösteriyor. Yani dört saattir falan oradaydım. Şimdi bir Gökhan'ı arayayım ben. Beni gelsin alsın. Belki yemek yemeye gideriz ya da eve gideriz, bilmiyorum. Aslında alışveriş de yapmamız lazım. Tam olarak emin değilim. Şimdilik görüşürüz. Eve geldik. Karnım çok aç. Hemen bir çay suyu koydum. Dünden kalan <laughs> zeytinyağlı dolma vardı annemin yaptığı. Bir de kek vardı. Onları yiyeceğiz. Ben de sabah patatesli börek yapmıştım. Onlardan kaldı. Onları yeriz diye düşünüyorum. Yani bu akşam böyle atıştırarak geçireceğiz. Aslında Dışarıda yemek yiyebilirdik ama zaten planım da dışarıda yemek yemekti. Üzerimi çok ince tutmuşum. Yani gündüz hava çok güzeldi, çok güneşliydi. Bu sivetin üzerine bir ceket giydiğimde yeterli olacağını düşündüm güneşe aldanıp. Ama kuaförden çıktığım anda titremeye başladım. Ellerim falan buz kesti yani arabaya binene kadar. O yüzden dedim ki hani eve gidelim. Evde de zaten hani şeyler var, onları yeriz ve bugünü tamamlarız dedim ve geldim. Bir hemen de çay koydum içimi ısıtmak için. O kadar üşüdüm ki hemen çayla birazcık da ısınmış olacağım. Her neyse asıl konumuza gelelim. Saçlarımın ilk günkü hali gördüğünüz gibi biraz böyle yağlı ve ağırlaşmış bir görüntüsü var. Olması gereken bir durummuş ve bu şekilde iki gün boyunca kalacak. Yani bugün cumartesi, yarın pazar. Pazar günü de yıkamayacağım. Pazartesi günü hani gündüz de belki idare ederim, akşama yıkarım gibi geliyor. Ayrıca yarın saçlarımı tekrardan bir fönleyeceğim. Çok detaylı bir fön çekmem gerektiği söylendi. Aslında kuaföre de gidip çektirebilirim. Kendileri teklif ettiler. Hani gelin. Gelemeyebilirim. Kendim halledebilir miyim? Hani fön makinem yüz seksen dereceye kadar ısıtıyor, yeterli olur mu dedim. Gayet yeterli olacağını söylediler ve kendi fönümü kendim çekeceğim. Tekrardan kuaföre gitmeyeceğim. Benim için önemli olan yıkandıktan sonraki hali. Bu videoda sekiz kere falan bunu söylemiş olabilirim ama gerçekten durum bu arkadaşlar. Yani yıkandıktan sonraki hali çok önemli. Eğer böyle günlük kullanıma uygun bir hale geliyorsa, böyle pörsük, işte saçma sapan elektriklenmiş çirkin bir görüntü oluşturmuyorsa eğer, ben bunu senede bir ya da iki defa yaparım gibi geliyor. Yazın yapmam çünkü yazın denize falan çok sık gittiğim için, girdiğim için biraz etkisini kaybediyormuş. Hani çok da yaptırmanın bir anlamı kalmıyor ama kış aylarında büyük ihtimalle memnun kalırsam sık sık yaptırırım diye düşünüyorum. Şimdi biz yemek falan yiyelim. Bir dinlenelim. Survivor'da başlamak üzere <laughs> zaten Survivor izleyelim. Her zaman olduğu gibi benim vazgeçilmezim. Bugünü de bu şekilde kapatalım. Yarın tekrardan görüşürüz. Baş ağrılı bir günden hepinize tekrardan merhabalar. Başım çok ağrıyor. Dün kuaförde saçımın üzerinde ince çalışıldığı için, yani böyle tutam tutam çalışıldığı için ve çok gürültülü bir ortam olduğu için başıma ağrı saplandı. Yani dün akşam eve gelip yemek yedikten hemen sonra baş ağrısı geldi. Hemen üstüne uyudum. Sabah kalktığımda hala başım ağrıyordu. Hala da ağrımaya devam ediyor. Yani saat şu an dördü gösteriyor ve baş ağrım var. Normalde çok sık benim başım ağrımaz ama başladım mı da böyle bir gün, bir buçuk gün falan sürüyor. Ne kadar ilaç kullansam da baş ağrılarım geçmiyor. Hani ağrılar hafifliyor ama o başımdaki ağırlık, ağırlaşma devam ediyor diyebilirim. Biraz da saçlarımı yıkamam <laughs> gerekiyor aslında. Bir de saçlarımı yıkarsam baş ağrımdan tamamen kurtulurum diye düşünüyorum. Bugünü de beraber kargo açarak dolduracağız. Çünkü hafta içi birkaç tane kargom gelmişti. Onları hala açmamıştım. Az önce videoyu çekmeden bir yere topladım. İçlerini kontrol ettim. Kamerayı iyi bir yere sabitleyebilirsem hemen aldığım şeyleri size göstermeye başlayacağım. Bu açı iyi gibi arkadaşlar. Boşu boşuna çekim odasına gitmeyeyim şimdi. Salonda sizlere göstereyim. Önce Finish markasının bu yetmişli bulaşık deterjanından aldım. Bundan aslında dört tane aldık. Bir tanesini kendi anneme, bir tanesini Gökhan'ın annesine, iki tanesini de kendime ayırdım. Bitmişti çünkü. Ben böyle bu tarz şeyleri stok yapıp böyle bir sene kafam rahat yaşıyorum. Tam da bu dönemler alma dönemimdi. Bu rengini ilk defa deneyeceğim. Bir fikrim yok. Ben normalde platinyum olanı kullanıyordum ama fiyatları artık çok arttığı için böyle normale geçmeye karar verdim. Bakalım bunu da deneyeceğim. Yani Finish'ten ben genel olarak çok memnunum. Bundan da memnun kalacağımı düşünüyorum. Bir de pembe box eldivenleri aldım. Bir önceki vlogumda kickboxa başlayacağımı söylemiştim. Evimizin alt katındaki depoyu spor salonuna çevirdiğimizi falan söylemiştim sizlere. Gökhan'ın boks eldivenleri vardı aslında, alırken bana demişti sana da alayım mı diye ama benim o dönemde çok hevesim yoktu, bana alma. Ama sonra o yapınca birazcık ona özendim ve ben de gittim kendime bu pembe renkli olanlardan aldım. Çok tatlı görünüyorlar. Biraz böyle giydiğim kıyafetlere falan uyumsuz olacak ama enerjisi bile yeter dedim ve pembe renkli olanını aldım. Fiyatlarını falan hatırlamıyorum. Aşağıdaki açıklamalar kutucuğuna linklerini koyarım ürünlerin. Oradan bakabilirsiniz. Çok tatlı görünüyorlar ya. Şu an kameradan da çok güzel görünüyorlar. Kullanırken de çok keyif alacağım. Bir de lenslerim bitmişti arkadaşlar. Ben de lens market nokta com sitesinden lenslerimi satın aldım. Senelerdir ben bu siteden lenslerimi alıyorum. Orijinal ürünler. Hiçbir problem yaşamadım şimdiye kadar. Sponsorlu bir video değil, yanlış anlaşılma olmasın. Ödeme yaparak aldım ürünleri. Ama hani memnun kaldığım için eğer böyle hani sizde de güvensizlik problemi oluyorsa lens market nokta com'a bakabilirsiniz. Ürünleri gerçekten güzel geliyor. Normalde ben senelik alıyorum lenslerimi arkadaşlar. Yani şu paketten dört tane alıyorum ama iki nokta yetmiş beş verdi bana en son doktorum lens derecesinde reçetemi ama gözlüğüm üç derece. Fakat birazcık zorlanıyorum. Biraz böyle bulanık görüyorum. İşte dizi falan izlerken altyazıları okumakta zorlanıyorum. O yüzden böyle üç aylık yetecek kadar lens aldım. Sonra tekrardan bir doktora gideceğim. Reçetemi üç dereceye yazdıracağım ve üç dereceye geçtikten sonra da bir yıllık, yani toplam dört tane olacak şekilde satın alacağım. Bir de lens suyu aldım. Elimdeki lens suyu da bitmek üzere ama şu an kullandığım lens suyundan ben çok ama çok memnunum. Bitmiş. Yani sitede o markanın lens sularını göremedim. Ben de en ucuz olan hangisiyse onu aldım denemek için. All in One Light isimli bir lens suyumuş. Lensleri koymak için bir aparat çıkıyor. Ambalajı da şu an kullandığıma bayağı bir benziyor. Bunu da kullanırım. Lens suyunu zaten ben su gibi içerek kullandığım için mutlaka sık sık almam gerekiyor. Bir de gratis alışverişim var ama beklentinizi düşük tutun. İçerisinde kozmetik de yok. Cilt bakımı ürünü de Sadece saçlarıma keratin bakımlı düzleştirme etkili fön çektirdiğim için tuzsuz şampuan aldım dört tane. En uygun gratis'te gördüğüm için satın aldım. Aslında Trendyol'da bir satıcıda dört tanesini yüz otuz üç liraya görmüştüm. Ama Gratis'in sitesinde dört tanesini aynı sepete <laughs> koyduğumda daha düşük fiyatlı olduğunu görünce Gratis'ten almak daha mantıklı geldi. İlk aldığım şampuan bu çam terebentin içeren saç uzatmaya yardımcı olan şampuanı oldu. Bunu yazın, yani yaza doğru kullanmayı düşünüyorum. Saçlarımın çünkü daha da uzamasını istediğim bir dönem olacak benim yazın, daha doğal ve dalgalı kullanabilmek için. Bu arada bu şampuanların markası da D P, Daily Perfection markasını söylemeden bir sürü konuya girmiş bulundum. Bir tanesi böyle patlamış gibi arkadaşlar. Bu böyle açıldığı için ve aktığı için ilk bunu kullanacağım. İlk kullanacağım da kirlenme karşıtı olan rambutan bitkisi içerenmiş. Bunu direkt ben banyoma koyayım. Çünkü ya pazartesi ya da salı saçlarımı yıkayacağım. Bu akan şampuan diğerlerine de bulaşmış. Bir tane bu mentollü olandan aldım. Bundan bir tane daha almıştım ben zaten. Çok güzel kokusu falan, çok hoşuma gitti. Bir tane daha alayım dedim uygun fiyatlı görmüşken. Yani zaten şampuan falan bu tarz şeyler çok çok bittiği için ben böyle stok yapmayı seviyorum. Bir de bu nemlendirici etkili hyaluronik asitli olan versiyonunu aldım. Rengi mavi. Keratin, biyotin yedi içeriyormuş. Tuz içermiyormuş. dört saat nemlendirme etkiliymiş. Umarım sen de akmamışsındır. Bu da birazcık ak. Yaptırdığım bu fön işleminin de ortalama üç dört ay gideceğini düşünürsek eğer bu şampuanlar bana yaza kadar yeter. Yani önden stok yapmış oldum. Yepyeni bir günden herkese günaydın. Bugün günlerden salı. Pazartesi günü hiçbir şekilde vlog çekemedim arkadaşlar. Çünkü saçlarım o kadar yağlı ve o kadar ağırlaşmış durumdaydı ki o şekilde karşınıza çıkmayı istemedim açıkçası ki zaten çok da bir şey yapmadım pazartesi günü. Pineklediğim bir günde onu da vloglamaya çok gerek yoktu diye düşündüm. Bugün saçlarımı yıkadım sabah. İyice kuruttum. Kurutmak çok önemliymiş bu keratin bakımında. Bayağı bir uzun süre, yani on beş dakika falan kurutmaya çalıştım saçlarımı ve geldiği hal bu oldu arkadaşlar ve ben çok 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 memnun kaldım. Evet, böyle jilet gibi dümdüz kuaförden çıkmış bir görüntüsü yok fönümün ama günlük hayatta rahatlıkla kullanabileceğimi düşünüyorum. Yani saçlarımı yıkayıp kurutup kafam rahat bir şekilde dışarı çıkıp istediğimi yapabilirim. Yani saçım çok elektriklendi, çok dalgalandı. Şimdi fön çekmem lazım. Ay neyse boşver bugün dışarı çıkmayayım demeyeceğim yani. Daha önce neden yaptırmadım diye de düşündüm açıkçası. Yaptırdığım kuaförü de aşağıdaki açıklamalar kutucuğuna yazacağım. Sponsorlu bir video değil. Ben ödememi yaptım ama hizmetten çok memnun kaldığım için aşağıya Instagram hesaplarını bırakırım. İsterseniz iletişime geçersiniz. Tabii benim adımı vererek iletişime geçerseniz belki bana bir faydası olur yani, bilemiyorum. Bu vlogu da burada sonlandıralım. Haftalık vlog olacak şekilde sözleşmiştik hatırlarsanız. Ama bu hafta içi yapacağım hiçbir iş Vloglayabileceğim işler değil. Hatta şu anda bir video çekeceğim. Yine kanal için bir makyaj videosu olacak. Bayağıdır istenen bir ürünün incelemesini yapmam lazım. Ayrıca evde birkaç temizlik işi var. Ayrıca dışarıda işte nüfus müdürlüğünde falan işlerim var. Onları da vloglamam mümkün değil ne yazık ki. Yani sizlere göstermenin çok bir anlamı yok. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hepinizi çok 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 öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.